Evet, bu sorumuzda sandalla hareket eden bir kayık, e, balıkçı akıntıya karşı, akıntının yönü bu taraf olsun arkadaşlar. Akıntıya karşı otuz metre gidiyor. Daha sonra akıntı yönünde altmış metre ilerliyor. Sonra akıntıya karşı bir otuz metre daha gidiyor. Böyle baktığımız zaman akıntı, e, akıntıya karşı gittiği süre, akıntı yönünde gittiği şu altmışlık e, sürenin dört katıdır. O zaman altmış metre geriye gittiğinde T sürede gidiyorsa akıntıya karşı da toplam dört T sürede gidecektir. Bunu ifade edeceğiz. Evet, akıntıya karşı bakın sandalın hızı V S, akıntının hızı V A olsun. Akıntıya karşı sandalın hızı eksi akıntının hızı. Sandalın hızından akıntının hızını çıkartacağız. Farkı bulacağız. Akıntıya karşı toplam otuz artı otuz altmış metre gitmiştir. Bunun bu sürenin dört T olduğunu ifade ediyoruz. Akıntı yönünde de akıntı yönünde olduğunda da sandalın hızıyla akıntının hızını toplayacağız. Burada da altmış metre gitmiştir. Bu da T sürede gidilmiştir. Taraf tarafa bölecek olursak bakın e, altmışlar sadeleşir. Ters çevirip çarparsak bir bölü dört eşittir. V S eksi V A bölü V S artı V A'dır. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak dört V S eksi dört V A eşittir. V S artı V A olacaktır. V S'yi diğer tarafa atarsak üç tane V S, o da eşittir. dört V A'yı diğer tarafa atarsak beş tane V A'dır. Buradan şu sonucu çıkartırız. V S dediğimizi beş V olarak kabul edersek V A dediğimizi de üç V olarak kabul ederiz. Oran ve orantının özelliği. Buna göre akıntının hızının, yani akıntının hızı üç V'dir. Bölü sandalın hızına, sandalın hızı da beş V'dir. Bunların oranı nedir? üç bölü beştir. Yani cevap da A şıkkıdır.